Cemaziyel Ahir ayının üçüncü haftasındayız. Bu haftada üç tane böyle birbirinin yıllara sarkan, aylara sarkan devamlılığı olan üç tane hadise var. Bunlardan iki tanesini hemen hemen birçok programda söylüyoruz. Çünkü üç yıl devam eden bir boykot var Mekke'de. Haram ayların dışında Beni Haşim'e, Beni Muttalib'e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahip çıktıklarından dolayı bir tavır var ve sürgün yılları yaşanıyor. Şibi Ebi Talip günleri. Dolayısıyla yedinci yıl, sekizinci yıl ve dokuzuncu yıl itibariyle birçok ay, özellikle Recep, Zilkade, Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'in dışındaki aylarda biz bu hadiselerin yaşandığına şahit oluyoruz. Mescid-i Nebevi'nin inşası ile ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret sonrasında başlanan bir hadise. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sürecin içerisinde Ebu Ayyub el-Ensari'nin evinde misafir kalıyor. Yaklaşık altı ay gibi bir zaman alacak bu da. Diğer devam eden, böyle birbirini takip ederek devam eden hadise yedinci yıl, hicretin yedinci yılında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malum Hayber'e, Hayber'e gitmişti ve Hayber'i yaklaşık iki ay gibi bir zaman kuşattıktan sonra fethederek e, neticelendirmişti. Sonrasında o insanları esir almadığı, bağlarını, bahçelerini, mülklerini kendilerine iade ettiği, topraklarını işleme şartıyla, yıllık vergilerini vermek şartıyla onlara iade etti ve kendi dünyalarında hiçbir şey olmamışçasına o insanlar yeniden yaşamaya başladılar. Sonrasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Teyma'daki Yahudilerle benzeri bir anlaşmayı yaptı. Onlarla yaptığı anlaşma gibi yeni bir anlaşma yaptı. Sonrasında Vadil Kura'ya gitti. Oradakilerle aynı anlaşmayı yaptı. Sonra Fedek'e geçti ve oradaki insanlarla da aynı anlaşmayı yaptı. Yaklaşık neredeyse dört ay, beş ay gibi bir zaman sürdü bu sürecin hepsine baktığımızda. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye dönüş yolunda Safiye validemizle izdivacı söz konusu oldu ki işte bu haftaya denk gelen bir olay olarak biz görüyoruz bu sürecin neticesinde. Aslında burada daha genel bir çerçeve çizerek belki şunları ifade etmekte fayda var. Bizim dünyamızda e, genellikle özellikle bu Filistin meselesi e, söz konusu olduğu andan itibaren e, böyle mabet kullanılarak hep e, aktarıldığı için, anlatıldığı için genellikle oradaki lokal problemin eşittir din gibi algılanması şeklinde bir algımız söz konusu ve E, meseleye sadece o zaviyeden bakıyoruz. Dolayısıyla e, Yahudilik söz konusu olunca bizim dünyamızda insanların bir refleks hemen değişiyor. Rengi, şekli, şemaili değişiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde de vardı Yahudiler ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, yaşadığı hayatın içerisinde on yılın içinde Peygamber Efendimizin e, daha çok e, özellikle ehli kitabı nazara aldığımızda evine gittiği, hastasını ziyaret ettiği, sofrasına oturduğu, ne bileyim mabedine, mektebine gittiği e, insanlar, e, kitle e, daha ziyade ehli kitabın arasında Yahudilerdir. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret ettiğinde e, Mekke, Medine'de bir savaş vardı. yüz yirmi yıldır de- devam eden bir savaş. Bu savaşı durdurmuştu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tarafları yan yana getirdi ve bir anlaşma sağlandı. E, ve bu anlaşmanın ilkini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilerle yaptı. Onlardan birisinin evinde buluşarak yaptı. elli iki maddelik Medine vesikasının aslında yarısını e, bu e, kesimle ilişkileri bir şekilde e, düzenleyen kurallar belirliyor. Hukuk zeminli bir anlaşmadır. Orada on üç tane kabileden bahseder Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. dokuz tanesinin ismini zikreder. üç tanesi de ittifak kurdukları kabileye bağlı olarak anlatır onu. Ve bizim aklımızda şöyle bir hadise vardır. Medine'de Yahudiler sürekli problem çıkardılar. Evet, problem çıkaran Yahudiler vardı ama bunlar Yahudilerin hepsi değildi. on üç kabileden sadece üç kabile problem çıkardı ve bu üç kabilenin de içinde belli fertler problem çıkardı. Kabilelerin bütünü çıkarmadı. Bunun çok doğal örnekleri var. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'a giderken E, Muhayrik diye bir tane Yahudi var. E, Uhud'da e, ruhunu teslim edenlerden bir tanesi. Peygamber Efendimiz onu duyduğu zaman Muhayrik diyor Yahudilerin öncüleridir. Yani Peygamber Efendimizle beraber Medine-i Müdafaa adına Uhud'a gelmiş. Hatta öncesinde şöyle bir bilgi var. Ee, Yahudilerin işte bir araya geldikleri mektep ve madep, mabet olarak kullandıkları Beytül Midras'a uğruyor. Diyor yani biz diyor Muhammed'le anlaşma yapmadık mı? Yaptık. Peki diyor bugün Muhammed orada savaşıyor. Biz niye burada oturuyoruz? Bugün diyorlar cumartesi, biz savaşmayız. Sizin diyor cumartesiniz batsın. Onlara bir ağzına geleni söylüyor. Sonra tekrar gidiyor. E, silahını kuşanıyor. Bineğine biniyor ve geliyor tekrar oraya. Diyor ki ben eğer Uhud'dan geriye dönmezsem ki gidiyorum ben. Benim malım mülkün Muhammed'im olsun, Muhammed'in olsun. Ve gerçekten yedi tane bağının bahçesinin olduğunu ifade ediyorlar ve sonrasında Peygamber Efendimiz'e intikal edecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk vakıf olarak bağışladığı arazilerin onun araziler olduğu ifade ediliyor.
Ee, yine e, Beni Kaynuka Yahudileri ki Bedir'den sonra ilk isyanı başlatan onlardır. Beni Kaynuka Yahudilerinden tam teçhizatlı yetmiş tane insanın Uhud'a Efendimizle beraber müdafaya geldiklerini görüyor Peygamber Efendimiz ve soruyor. Kim bunlar? Beni Kaynuka Yahudileri. E hani sürülmüşlerdi? Bedir'den sonra, Uhud'dan önce demek ki hepsi sürülmemiş. Medine'de hala yaşıyorlar yani. Dolayısıyla yani Peygamber Efendimizle beraber şehri müdafaa adına tam, tam teçhizatla gelirlerken belki mülahazası farklı Mekkelilerle Bedir'in rövanşı gibi tabiri caizse onların işin içerisinde olmasını belki de istemedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onların geriye dönmelerini isteyecek. Ama bu hadise bize gösteriyor ki demek ki her kabilenin hepsi isyan etmemiş. Hukuka riayet edenler Medine'de kalmaya devam etmişler. Sadece problem çıkaranlar ve, ve problemde ısrar edenler, illa isyan edeceğiz, illa silaha tevessül edeceğiz diyenlere dünyanın her yerinde her devletin gösterdiği refleks gösterilmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'e giderken yanında Hayber ki Yahudilerin kalesidir, kaleleridir daha doğrusu. Oraya giderken yanında Yahudiler var Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yani dolayısıyla o günün şartlarında e, yani bütün Yahudiler böyle e, aynı kefeye konularak bir muamele söz konusu olmamış. E, hukuka riayet edenle riayet etmeyen e, bir şekilde birbirinden tefrik edilmiş. Şimdi e, hukuka riayet etmeyenler, e, silaha tevessül edenler, bunlar e, Beni Kaynuka ile başlamış o e, kabilenin bir kısmı, sonra e, Beni Kureyza ile devam etmiş, sonra da Beni Nadir'le e, sahne almışlar. E, üç e, kabilenin e, problem çıkardığı döneme baktığımızda dört yıl üç ay gibi bir zamana tekabül ediyor. E, Medine'de e, bu da bir alete bir kısım Yahudiler belli başlı problemlere imza atmışlar. Şimdi bu süreç hem bazı Yahudilerde e, Müslümanlığa karşı bir tepkiye sebebiyet vermiş, hem de Ashab-ı Kiram'da Yahudilere karşı bir tepkiye sebebiyet vermiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber'i fethettikten sonra Hayber'den, e, Hayber'in aslında aynı zamanda Beni Nadır'ın e, reisinin kızı olan e, Huyey İbn Ahtab'ın kızıdır malum Safiye validemiz. Onun kızı olan e, birisiyle evlenmek suretiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşılıklı bu tepkileri regüle edecek bir aslında fırsat Fırsata dönüştürmüş bunu. Aslında o günkü tahammüllere baktığımızda şöyle bir realite vardı. E, zafer kazanan kumandan üç gün beklerdi. Karşı taraf yeniden gelirse savaş devam ederdi. Gelmezse zafer ilan edilirdi. Yine tahammülde olan şöyle bir şey vardı. Zaferin tescili adına zaferi kazanan kumandan diğer tarafın ailesinden birisiyle evlenirdi. Dolayısıyla sahabi Safiye validemizi, Huyey İbni Ahtab'ın kızını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunun için teklif etmiş ve ısrar etmişlerdi. Çünkü çıbanbaşı konumunda bir yer problem olmaktan çıkarılmış ve zafer kazanılmış, mutlak bir zaferle, ki bu zafer geniş bir coğrafyaya yayılarak tamamlanmış, öyle dönülüyordu. Vadil Kura, Fedek ve Teyma gibi bir bölgeden geriye dönülüyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun Müslüman olmasını beklemiş, ona bu teklif gitmiş ve Safiye validemiz de bir müddet sonra buna onay verdikten sonra evlilik adına aslında bir adım atılmış. Fakat evlilik söz konusu olmamış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada iki şey söz konusu. Birisi Safiye validemiz bu detayı bize aktaracak. İkincisi Kur'an-ı Kerim'in açık bir ifadesi. Kocası vefat eden bir insanın iddet süresini beklemesi lazım. dört ay on gün. Bu süreyi muhtemelen bekliyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve yolda e, akrabalarını çağır, onlara bir yemek verelim, düğün yemeği verelim teklifinde bulunuyor Safiye validemize. Safiye validemiz buna evet demiyor. E, hayır ya Resulallah diyor. Yol yakın, e, şu anda olmasın. Çünkü diyor sana bir kötülük yapılacağından endişe ediyorum. E, yol bir noktaya geldikten sonra Medine'ye daha yakın bir yerde böyle bir tehlike ortadan kalkınca e, bir yemek söz konusu oluyor ve e, Safiye validemiz de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izdivacı söz konusu oluyor. Ümmü Seleme annemizin onu e, izdivaca hazırladığını biz görüyoruz aynı zamanda ki bir önceki programda ondan bahsetmiştik. Orada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir inceliğine daha şahit oluyoruz. Zannediyorum bugün birçok insanın kulağına küpe olacak bir incelik. E, yolculuğa yeniden başlanırken Safiye validemizi devesine bindirebilmek için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dizlerini böyle kırarak Safiye validemizin dizlerine basmasını ve dizinin üzerinden devesine binmesini temin ediyor. E, ve böyle bir yolculuk Medine'ye kadar geliyor. Şimdi Medine'de bunun farklı e, e, artçıları söz konusu olacak, e, yansımaları söz konusu olacak. Mesela Ayşe validemiz Safiye validemizi gördüğünde zaten e, ondaki e, heybeti, e, cemali ve çiyesini e, görünce e, ezvacı tayratın arasına gireceğini sezmiş. E, buradaki kaygısı da şudur Ayşe validemizin. Kendisini Peygamber Efendimiz'den bir gün daha uzaklaştıracak birisi dahil oluyor hane-i saadete.
Ee, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yolunu Safiye validemizle birleştirecek. O gün itibariyle e, bu evlilikte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, altmış yaşında, e, aslında Peygamber Efendimizin evliliğe olan ihtiyacı değil, Yahudilerin bu evliliğe ihtiyacı var. Ve bu evlilikten sonra Safiye validemizin kardeşlerinden bazıları dahil kabilesinden bazı insanlar Müslüman olacaklar ve bu misyonu ifa edecek. Hayatı boyunca Safiye validemiz bu misyonu ifa edecek. Hatta bu daha sonra Hazreti Ömer döneminde bir şikayet konusu da olacak ki oradan biz bunu daha net görüyoruz. Hazreti Ömer'e şikayet eden şahıs iki şey söyleyecek Safiye validemizle ilgili. Diyecek bu Yahudilerle çok sıkı fıkı, yani sürekli onlarla gidip geliyor, onlar evine geliyorlar, bu onlara gidiyor. Bir de e, Cuma'dan daha önemli görüyor cumartesi günü. Yani her dönemde fitnenin var olduğunu görüyoruz bu vesileyle. Hazreti Ömer de annemize soracak bunun gerekçesini nedir diyecek, işin aslı nedir? E, ya Ömer diyecek annemiz, ben Müslüman olduğum andan itibaren hiçbir zaman cumartesiyi cumadan daha üstün görmedim. Benim için cuma cumadır, cumartesi cumartesi. Akrabalarımla irtibatıma gelince benim onları ziyaretim, onların beni ziyarete gelmeleri söz konusu. Bunu, buna gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana ne emrettiyse ben hala aynı şeyi yapıyorum. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada o dört yıl üç ay gibi bir zamanda e, yaranın böyle hani e, iyileşmemesine matuf yaşanan, sürekli kanayan o yarayı durdurabilmek için aynı zamanda kendi bedenini ortaya koymuş ve bir köprü olarak Safiye validemizle e, kendisini Yahudiler ulaştıracak bir kimlikle evlenmiş. Şimdi bunun Hane-i Saadet'teki reaksiyonuna bakın. Ee, Ayşe validemiz de Hafsa validemiz olduğunu söylüyor kaynakların büyük çoğunluğu. Ee, Safiye validemizin Yahudi kökenli oluşunu biraz nazar alarak biraz da biraz onu incitecek bazı şeyler söylemişler. Safiye validemizin de tek çaresi e, müracaat edeceği kapı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş ve durumu arz etmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir taraftan latife yolu, diğer taraftan da aynı zamanda tarihi süreci de ifade eden, tescil eden bir beyanı söz konusu olmuş. Safiye validemize kime karşı? Ayşe validemize, Hafsa validemize karşı demiş, sen onlara söyleseydin ya, benim babam Harun, amcam Musa, kocam da Muhammed. Neyiniz var ki bana hani, hani tabiri caizse benimle boy ölçüşmeye kalkışıyorsunuz? Çünkü onlar Hazreti Harun'un nesli e, Yahudilerden e, gelmiş ve Medine'ye yerleşmişlerdi. Hac için aslında Mekke'ye gelmişlerdi. Sonrasında e, memleketlerine dönme yerine Medine'deki o, o günkü ismi Yesrib'ti. Yesrib'de gelecek son be, e, peygamberi, Tevrat'ta anlatılan peygamberi bekleme niyetiyle e, gelmişlerdi ve nesilleri devam etmiş ve Safiye validemiz de onların arasında neşet etmişti.
Şimdi şöyle bir realiteyi görüyoruz. Bu evliliğin doğal bir semeresi. Normalde baktığınızda göremeyeceğiniz bir şey. Kaynaklara, özellikle Medine'deki Yahudilerle ilgili bilgilerin bütününü süzdüğünüzde karşınıza şöyle bir tablo çıkıyor. Sahabi, Kur'an'ın şekillendirdiği insanlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rahle-i tedrisinden geçen insanlarda çok enteresan hassasiyetler var. Sahabinin bu hassasiyetlerinden bir tanesi şu: Yahudilerle ilgili bilgileri bize aktarırken iki farklı dil kullanıyorlar. Bir tanesinde diyorlar ki, herkese açık, isim isim zikrederek konuşuyorlar. Mesela Sellam İbni Mikşem geldi, Huyey İbni Ahtab geldi, Kâb İbni Esed geldi, şu geldi, bu geldi. Bunlar problem insanlar. Zaten sekiz on tane böyle işin ekmeğini yiyen, dinden nemalanan, dini bayrak tutarak dünyalarını inşa eden insanlar var. Bunlar biraz böyle İslam'a meyil gösteren insanlara e, üzerine orantısız gidiyorlar ve azıcık başını kaldıran, kaşını kaldıranın kellesini alıyorlar. Dolayısıyla müthiş bir baskı kurmuşlar. Otoritelerini kaybetmek istemiyorlar. Bu insanların Peygamber Efendimizin yanına gelişleri kötü niyetli, seslerini yükseltiyorlar, çok kaba davranıyorlar. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaretamiz çok ifadeler kullanıyorlar. Hatta çoğu zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunlar karşısındaki sükutuna şahit oluyoruz. Ama Cenab-ı Hak konuşuyor. Peygamber Efendimiz'i müdafaa eden birçok ayetin Yahudilerle ilişkilerde bu münasebetlerle geldiğine şahit oluyoruz. Şimdi sahabe bu gergin olaylar anlatırken gelmişler, kötü niyetle gelmişler, gerginlik var, Efendimiz'i böyle irrite etmek için sorular soruyorlar ve sonuç e, böyle e, olumsuz bir tabloyla neticeleniyor. E, bunları anlatırken isim isim e, hiçbir hiç görmüyorlar, anlatıyorlar. Fakat diğer grup rivayetlerde şöyle bir üslup kullanıyor sahabi. Diyor ki sahab, Yahudilerden üç kişi geldi. Yahudi alimlerinden iki kişi geldi, beş kişi geldi. Yahudilerden bir grup geldi. İsimleri gizleyerek konuşuyor burada. Bilmiyor muydu? Biliyordu. İsimleri gizleyerek konuşuyor ve e, bu e, rivayetlerin, bu bilgilerin muhtevasına baktığınızda gerginlik yok. Öğrenmek için gelmişler. Efendimiz'e öğrenmek için sorular soruyorlar. Edepli sorular soruyorlar ve sonuç tatlıya bağlanarak gidiyor. Anlaşılan şu ki sahabi o insanların dünyalarındaki farklılığı fark etmişler ve bunları deşifre etmemek için açıktan isimler, isimlerini söylememişler. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu teşebbüslerinin çok doğal sonucu olarak toplumda Yahudilerin arasında daha fazla insanın kalbine nüfuz edilmiş ama biz bunların kimler olduğunu bu Medine'deki realiteden dolayı çok bilemiyoruz. Şimdi şu hadiseyle belki bitireyim.
Yani bu Medine'deki Yahudilerle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın münasebetler açısından bakıldığı zaman söylenecek o kadar çok şey var ki Peygamber Efendimiz bir vadide, ümmeti bugün başka bir vadide dolaşıyor. Aslında bu kadar farklılık var. Ee, makul olanla, makul zeminde oturmada kim olursa olsun muhatabı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir zaman beis görmemiş, kapısı sonuna kadar açık olmuş, kimsenin yüzüne kapı kapatmamış, kimsenin üzerini çizmemiş. Ee, aslında şu hadise bütün kaynaklarda vardır. Tefsir kitaplarında, hadis kitaplarında, fıkıh kitaplarında, tarih, tabakat kitaplarında olmayan kitap yoktur bu bilgiyi ve bilmeyenimiz de yoktur. Son anda Peygamber Efendimizin zırhının, kalkanının bir Yahudi'de rehin olduğu e, meselesi. Bunu aslında baktığımızda biz Peygamber Efendimizin çok iradi olarak bir iz bıraktığı, özellikle Ebu Rafi Hazretlerinin anlattığı detaylar zaviyesinden baktığımızda e, iradi olarak bir iz bıraktığı, otuz ölçek e, arpa karşılığında zırhını, kalkanını e, bir başka Yahudi'ye gönderdiği, hatta Yahudi tepki verdiği halde tekrar belki aynı insana göndererek Ebu Rafi Hazretlerini e, bunu tescil ettirdiğini görüyoruz ki aslında bu şu demek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ruhunun ufkuna yürümeden önce bu icraatıyla bize şunu diyor. Belki yarın siz de benzeri problemlerle karşı karşıya kalacaksınız. Benim işte diyor bir ipucu, buradan maziye doğru yürüyebilirseniz o günkü mevcut problemleri nasıl çözdüğümü görür ve siz de gününüzdeki problemleri çözersiniz. Ee, tabii ki çözebilmek için e, göz lazım, kulak lazım, anlayış lazım, izan lazım, fıkıh lazım. İnşallah o anlayışı e, biz yeniden istirdat ederek bugünkü problemleri de çözme adına bir adım atmış oluruz e, diyoruz ve inşallah haftaya başka bir konuyla sizinle burada buluşmak üzere. Bugünlük bu kadar.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.